Sabah diye bir şey yoktu aslında. Çünkü güneş aylarca doğmazdı. Ve sen sonsuz beyazlığın ortasında sessizliğin çocuğu olarak dünyaya gelmiştin. Ne ağlaman yankı buldu, ne de sesin bir duvara çarptı. Sadece rüzgar vardı. Acımasız ama dürüst. O sabah seni sararken kimse sıcak bir şarkı söylemedi. Çünkü burada şarkı değil, nefes bile buz keserdi. Kundağını saran yün, annenin ellerinden daha sıcaktı. Ama yine de gülümsedi sana. Çünkü bu topraklarda bir gülümseme en pahalı hediyeydi. Büyüdükçe öğrendin, kutuplarda yaşam, doğayla kavga etmek değil, onunla anlaşma yapmaktı. Her nefesin buzla imzalanmış bir sözleşmeydi adeta. Bir adım fazla atsan, hayat senden geri adım atardı. Güneş döndüğünde insanlar yaz derdi ama sen bilirdin. Burada yaz sadece karın biraz erimesi demekti. Deniz donmuştu, toprak ölmüştü ama insanlar hala gülüyordu. Çünkü burada gülmek bile direnişti. Bir gün baban seni dışarı götürdü. Ufuk çizgisine kadar uzanan beyazlığı gösterdi ve dedi ki, "Bak evlat, burada yön yoktur. Kutuplarda kim olduğunu bilmezsen kaybolursun." Sen o günü hiç unutmadın. Çünkü kutuplar sana haritaların değil, iç sesinin peşinden gitmeyi öğretti. Yıllar geçti. Rüzgarın dostu, sessizliğin tanıdığı oldun. Geceleri auroralar gökyüzünü dans ettirirken sen sessizce izlerdin. Yeşiller, morlar, maviler. Gökyüzü bile bazen delirmeyi seviyordu. Ve sen o renkleri izlerken hep şunu düşünürdün. Dünyanın her yerinde insanlar şehir ışıklarına bakıyor. Biz burada gökyüzünün kalbine bakıyoruz. Ama yalnızlık da büyüyordu içinde. Çünkü burada kimse sana günaydın demezdi. Gün zaten aylarla karanlıktı. Bir süre sonra zaman bile anlamını yitirdi. Bir yıl sadece birkaç anıya sığabiliyordu. Bir gece dışarı çıktığında fırtına başlamıştı. Kar taneleri değil, bıçak gibi buzlar yüzüne çarpıyordu. Ve sen ilk kez korktun. Doğa hem seni büyüten hem de seni yok etmeye hazır bir anne gibiydi. Yere diz çöktün, nefesin buharla karıştı. O an anladın. Kutuplarda insan doğaya değil, kendine yenilir.
Ama sonra ufukta bir ışık belirdi. Küçük, solgun ama inatçı. Köyden gelen bir meşaleydi bu. Birinin seni aradığını fark ettin. Ve o an anladın. Yalnız bile olsan biri seni bulmak isteyebilirdi. O gece eve döndüğünde sobanın çıtırtısı kalbine dokundu. Sıcaklık değil, varlık hissiydi bu. Çünkü burada her nefes, her an, her insan bir mucizeydi. Yıllar sonra artık yaşlandığında buzların arasında yürürken kendi izlerini gördün. Bir zamanlar karla kaplı yollar şimdi senin hikayenle doluydu. Durdun, gökyüzüne baktın. Aurora yine dans ediyordu ve içinden geçirdin. Belki de kutuplarda doğmak, yalnız kalmayı değil, kendinle dost olmayı öğrenmektir. Ellerinle karı avuçladın, gökyüzüne fırlattın. Bembeyaz taneler havada savruldu ve sen ilk defa gerçekten huzur hissettin. Çünkü artık biliyordun. Soğuk seni dondurmamıştı. Sadece fazlalıklarını susturmuştu. Kutuplarda doğmak, yaşamakla ölmek arasındaki çizgide yürümeyi öğrenmektir. Ama o çizgide yürürken, gözlerini kapattığında bile içinden bir ses fısıldar. Dünya büyük ama insanın içi daha geniştir.
Sizce bir sonraki bölümde Murti nerede doğsun?